Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ne Han geldi ne de Han gitti hikayesini dinleyeceğiz. Vaktiyle bir köyde yaşayan bir adam vardı. Bu adam her zaman hayal ve kuruntularında soylular ve hanlar gibi bir hayat sürmek isterdi. Ancak ne parası vardı, ne sığırı, koyunu, ne de hizmetçisi. Bu yüzden elinden geldiğince hayatından tasarruf etmeyi düşünür, belki zamanla zengin olup han ve soylu olma hayalini gerçekleştirebileceğini umut ediyordu. Bir yaz günü bu adam şehre gitmeye karar verdi. Amacı mallarını satmaktı. Şehre gidip mallarını sattıktan sonra dönüş yolunda gözü bir kavun satıcısının dükkanına takıldı. İçinde şöyle dedi: Acaba öğle yemeği yerine bir kavun alsam ve yesem nasıl olur? Kavun yiyerek karnım doyar ve artık öğle yemeği almama gerek kalmaz. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayemizin devamına geçelim. Bu düşünceyle dükkana girdi. Bir kavun aldı ve şehirden ayrıldı. Çölde bir ağaç buldu ve gölgesine oturdu. Kavunu sertçe bir taşa vurdu ve ardından parçalarını yemeye başladı. Kavunu yerken şöyle dedi: Kavunun kabuğunu soyuyorum ki buradan geçen herkes bu kavun kabuklarını görüp kesinlikle buradan bir han geçmiş, kavunu yemiş ve kabuğunu burada bırakmış desin. Hanlar gibi davranmaya karar verdi. Kalktı ve yoluna devam etti. Ama hala açtı ve kavun yeme isteği onu rahatsız ediyordu. Kendi kendine dedi ki kavunun kabuğunu da soyup yerim. Kabuğu ve çekirdeklerini burada bırakırım. O zaman buradan geçen herkes der ki buradan bir han geçmiş, kavunu yemiş ve kabuklarını da hizmetçisine vermiş. O da soyup yemiş. Bu çok daha iyi olur demiş. Zavallı köylü adam bu hayalleriyle kavunun kabuğunu da soyup yedi. Ancak yine de açtı. Bu yüzden tekrar oturdu ve kavun kabuğunu yemeye devam etti. Kendi kendine dedi ki kavunun çekirdeklerinin burada kalması yeterli. Daha sonra buradan geçen herkes mutlaka şöyle der: Zengin bir han bu ağacın altında biraz dinlenmiş. Kavunu kendisi yemiş. Kalanını hizmetçisine soyup yedirmiş. Kabuklarını da eşeğine vermiş. Ne büyük bir han ki hem eşeği var hem de hizmetçisi. Kavun kabuğunu yemek de bitmişti. Artık geriye sadece kavunun çekirdekleri ve hayallerindeki han kalmıştı. Ancak ne yaparsa yapsın kavun çekirdeklerinden vazgeçemiyordu. Çekirdekteki yemek için hiçbir bahanesi yoktu. İsteksizce ayağa kalktı ve yola koyuldu. Birkaç adım attıktan sonra tekrar geri döndü ve şöyle dedi: Hayır, kavun çekirdeklerini de bırakamam. Ama ya onları da yediğimden insanlar ne der? Bu nasıl bir hanmış ki kavun çekirdeklerini bile yemiş.
Bu yüzden köylü adam kavun çekirdeklerini bırakmaya karar verdi ve yoluna devam etti. Kavunu yediği yerden birkaç adım uzaklaştı. Ona göre kavun çekirdeklerini geride bırakmak büyük bir işti. Bu yüzden kendini önemli bir han gibi görerek gururla yürümeye başladı. Bu sırada kendini yaya değil de kavun kabuğunu yemiş bir eşeğe binmiş ve kavun kabuğunu soyan bir hizmetçisinin eşeğin yullarını tuttuğu bir han olarak hayal etti. Ancak bu düşünceler fazla uzun sürmedi. Birden köylü adam şeytanın vesvesesinden sıyrıldı ve aceleyle kavun çekirdeklerine doğru koştu. Hemen çekirdekleri topladı ve büyük bir iştahla yemeye başladı. Çekirdekleri de bittikten sonra şöyle dedi. Oh be, rahatladım. Şimdi sanki ne bir han geldi ne de bir han gitti. Hatta buradan hiç han geçmemiş ve kavun yememiş gibi. O günden sonra eğer biri daha önce bir işe söz verip sonradan pişman olmuşsa ne han geldi ne han gitti diyerek insanlara şöyle anlatır. Ben o işin adamı değilim, artık beni rahat bırakın. Burada hikayemiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.